Mersin'de ikinci günüm. Ah hemen uyandım, şöyle bir dışarı baktım. Acaba bugün Toros'uma ne yapmışlar? Hemen hazırlanıp çıkıyorum. Mersin denizi yakın olduğu için şöyle bir deniz havası alayım. Sonra da canım acıkır, belki kahvaltı yaparım. Ela valla dalgaların sesi de hoş geliyor ha. Oh hava mis gibi. Bu arada arkadaşlar da Toros'umla ilgileniyorlarmış. Gaz teli kopmuş, onu onarmaya çalışıyorlar. Neyse ben kahvaltı yapmaya geldim. Sonra giderim Toros'a bakarım. Sağ olsun garson arkadaş bana kap şekilde bir tane tost getirmiş. Ali Bey de sağ olsun eleman göndermiş. Şimdi onu arabasıyla beraber Toros'un hazırlıklarına bakmaya gideceğiz. Ya bu arabanın direksiyonu solda olması gerekmiyor muydu? Allah Allah, bu sağda ya. Eleman dedi abi direksiyon sağda. Alırsın Honda, keyif onda. Loda dedim benim lafımı bana satma lo. O sadece Toros'a özel bir şeydir. Ah hemen beş dakika içinde tekrar Seral Kar'a geldik. Ela valla gelir gelmez hemen çayımız hazır bile. Tamam çay içtiysem bugün buradan çıkmam. Bu arada bu kablolar da Toros'a takılacak. Biz içeride otururken bir tane jilet gibi Toros geldi. Kıpkırmızı. Kan kırmızı hatta. Kapılar da otomatik açılıyormuş ya. Sadece düğmeyle ha. E yani uzaktan kumanda düğmesiyle lo. Ela valla sahibi de keyif sahibiymiş ha. Arabasında hoparlör sorunu vardı, onu da orada halletti. Vakit de öğleyi buldu. Ali Bey'le beraber camiye gidelim dedik. Allah kabul etsin inşallah. Camiden sonra tekrar mekana geldik. Şimdi bu parçalarla beraber Toros'un yanına gireceğiz. Ah hemen beş dakika içinde Toros'un yanına geldik bile. Burada da arkadaşlar Toros'un kesimini, cartını, curtunu yapıyorlar. Araba buradan çıktıktan sonra tekrar Germistone'a götüreceğiz. Sağ olsun arkadaşlar tesisatı falan her şeyi yapmışlar. Döşeme için de bu medefeyi kullanacaklar. Baya güzel ve kalın. Önden de tesisatı bağlamışlar. Bu da güzel olmuş. Bu arada Veli abi de bize yemek hazırlıyor. Heso mahnebeso ne güzel o kendilerine yapıyorlar. Sağ olsun reklamcı arkadaş da geldi ölçüyü aldı. Toros'a güzel bir iki tane şerit çekeceğiz. Ve işte o muhteşem yemek geliyor. Veli abinin elinden yiyeceğiz bugün. Helal olsun ustaya. İçine elli tane karışım koymuş. Oh yiyoruz afiyetle valla. Herkesin karnı doydu. Veli abi son lokmayı da sana vereyim dedi. Dedi ben sünnet canavarıyım ha. Teb gole damdan gel. Son lokmayı da kendisi yedi. E afiyet olsun lo. Bir kırtıcık da bize kaldı. Neyse şimdi Selim Atlan'ın yanına gideceğiz. Bu arada reklamcı gelmiş bile. Birazdan şeritleri çekecek. La dedim keko gözünü seveyim Toros'u hoş yap ha. Dedi abi sen merak etme lo. Ha şimdi Joker Auto Selim'in yanına geldik. Sağ olsun Selim de bize bir tane direksiyon ayarlamış. Dedi abi gel götür. Burada da her zamanki gibi çayımızı içiyoruz. Heso manebeso. E maksat muhabbet lo. Heh işte geldi gözümün iki çiçeği. İşte benim arabanın yeni direksiyonu bu olacak inşallah. Selim dedi abi içinde airbag'i bile hazırdır ha ona göre. Vay be artık Toros'umda bile airbag olacak yani. E tabi bu direksiyonu da yine bana özel yapacağız. Ela valla son kez de Selim'in arabasına bakayım dedim öyle çıkarım lo. Hey selam Red Kit. Bu adam arabaların ruhundan anlıyor ya, her şeyi güzelleştiriyor. Direksiyonumuzu aldık ve oradan çıktık. Artık bundan sonra Toros'un da havalı bir direksiyon olacak. Hey bekle bizi. Direksiyon işini de bu şekilde hallettik. Toros'a iki ön koltuk da bulduk mu bu iş tamam. Ali Bey'in elemanı beni sağ olsun otele bıraktı. Albea ve Fluence koltuğu da bulduk mu bu iş tamam inşallah. Ah hemen odama geldim, bugünlük tamamlı o akşam oldu zaten. Bakalım yarın bizi ne bekliyor. İnşallah Toros çok güzel olacak yahu. İşler bir türlü bitmiyor yahu. Lama ha hola.